Merhaba arkadaşlar, ben Manga Efendisi sitesinden Ahmet, diğer adıyla xnconverter. Bugün size webp dosyaların nasıl J P G, P N G veya farklı bir dosya türüne dönüştürmeyi veya Photoshop'ta nasıl webp formatıyla dosya açabileceğinizi göstereceğim. Uygulamamızın adı xnconvert. Ee, bu uygulama alıp seçtiğiniz türde olarak formatını değiştiriyor. Öncelikle çıktıya tıklıyoruz, klasörü seçiyoruz. Bir tane klasör seçiyoruz. Ben halihazırda seçtim. Sonra buradan e, neyi dönüştüreceksek, yani ne yapacaksak, ben buradan J P G'yi seçeceğim. Mesela buradan J P G'yi bulalım. J P G iki JPEG J P E G. Bunu seçiyorum. Girdiye geliyoruz. Buradan bunu seçiyoruz. Dosyaları gördüğünüz gibi webp. Bu arada şöyle e, buradan göstereyim. Photoshop webp açmıyor normalde. Düşük sürümlerde, iki bin yirmi üç sürümünde bu düzeltildi. Buradan C T R L A yapıyorum. Hepsini buraya atıyorum. Böyle bir yükleniyor. Ondan sonra çevir tuşuna basıyorum. Böyle işlem yapıyor. Ondan sonra tamamlıyor. Hemen dosyamızı kontrol ediyoruz. Buraya geldi. Gördüğünüz gibi hepsi J P G olmuş durumda. Hemen açmayı deneyelim. Gördüğünüz gibi açılacaktır. Evet, açıldı mesela. İşte bunun gibi e, bu tarzda dönüştürebiliyoruz. Uygulamadan çok kolay bir şekilde. Şimdi size ikinci yöntemi göstereceğim webp sorunları için. Bu da Photoshop'ta webp açma. Vereceğim linkten, yani buradan bilgisayarınız altmış dört bit altmış dört bit, otuz iki bit otuz dört bit, buradan webp format olarak bunu indirin. Buradan tıklayabilirsiniz. Bunu indirdikten sonra hemen indirelim, bakın. İndiriyorum. İndirdim. Bu şey, bunu, e, Photoshop'un bilgisayarınızda nerede kuruluysa Program Files'ında Adobe, Photoshop yirmi bir, Plugins, Plugins kısmına bunu atıyoruz. Bunu attıktan sonra devam ediyoruz. Eğer ki Photoshop'unuz açıkken bunu atarsanız çalışmayacaktır. Şöyle göstereyim. Mesela attım, çalışmıyor. Photoshop'u kapatıyoruz. Photoshop'u tekrar açtığımızda ise çalışacaktır. Ben size bunu da göstereyim. Artık umarım webp veya herhangi bir web formatı olan image'lerde, resimlerde sorun yaşamazsınız diye düşünüyorum. Bu arada sitemizi, sitemizin temasını değiştirdik. Aramıza çevirmen veya editör olarak ücretli bir şekilde katılmak isterseniz veya gönüllü de olur, hiç fark etmez. Hemen buradan bu resme tıklayıp Discord sunucumuza katılabilirsiniz ve alttan ekibe katıl butonumuz var. Photoshop açıldı. Şimdi size gösteriyorum. Tak, webp bir şekilde açılıyor gördüğünüz üzere. Bunu istediğiniz şekilde tekrar kaydedebilirsiniz. C T R L S, pardon. C T R L Alt S yapınca, C T R L Alt Shift S yapınca bunu bu şekilde istediğiniz şekilde kaydedebilirsiniz. Bu şekilde bir videomuz oldu. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla. Bay bay.